Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Değerli arkadaşlar, İmam Hatip Meslek Dersleri onuncu sınıf ders kitabımızın otuz üçüncü sayfasını en son ders videomuzda işlemiştik. İnşallah bu ders videomuzda da otuz dördüncü sayfada yer alan etkinliği yapacağız. Hemen dersimize geçelim. İstemi' ilal kelimat vel cümeli, cümleleri ve kelimeleri dinle, hangilerini aşağıdaki el atiyeti ve teamel maaniha ve onların anlamlarını düşün. Hemen okumaya başlayalım. Ses kaydımızı biz dinlemeyeceğiz. Kendiniz sonradan dinleyebilirsiniz. İşrune yirmi, selasune otuz, erbaune, hamsun, sittun, seb'un, semanun, tis'un ve son olarak da sayımız olan e, mi'etun. Şimdi ne yapacağız? Hem buradaki bize verilen sayıları, rakamlardan oluşan sayıları okuyacağız. Sonra onlarla ilgili cümleleri anlamlandıracağız. Başlayalım. İlki seb'un ve işrune, yani yirmi yedi. yirmi yedi. Hazihil imaretu kebiretun. Bu bina, bu imarat büyüktür. Fiha, onda vardır. Yani bu yapıda vardır. Ne vardır? Seb'un ve işrune. yirmi yedi. yirmi yedi şukkaten daire. yirmi yedi daire vardır. Şimdi tekrar hızlıca söyleyelim bunu. Seb'un ve işrune için cümlemizi okuyalım. Hazihil imaretul kebiretun, bu imar yani bu yapı büyüktür. Fiha, onda vardır. Seb'un yedi ve yirmi aslında ama biz Türkçe'ye çevirince yirmi yedi diyeceğiz. yirmi yedi daire vardır. Devam edelim. Erbaun, erbaun. Bakın mesela erbaun ilk başta biz dördü okuyoruz arkadaşlar burada. Ondan sonra sayıyı söylüyoruz. Diğer sayıyı söylüyoruz. Erbaun ve selasun, otuz dört. Türkçe'ye çevirince de otuz dört diye okuyoruz. Erbaun ve selasune caet geldi. Erbaun ve selasune otuz dört talibeten otuz dört öğrenci geldi. Nereden? Min Avrupa. Avrupa'dan otuz dört öğrenci geldi. Hemen sonraki sayımıza ve cümlemize dönelim. İsna ve erbaun. İsna ve erbaun. kırk iki. Rakamu levhati medineti Konya.
Konya şehrinin levha rakamı sayısı yani. Aslında Konya şehrinin plaka kodu, plaka rakamı sayısı neymiş? İsnani ve erbaun kırk ikidir. Tis'atun ve hamsune. Tis'atun ve hamsune yani kaç? elli dokuz. Ye'işu yaşıyor. Huna burada. Tis'atun ve hamsune elli dokuz. Sakinen sakin, ma'an beraber. Şöyle biraz daha düz çizelim. Ye'işu huna burada yaşıyor, burada yaşıyor. elli dokuz sakin beraber. Yani elli dokuz sakin beraber burada yaşıyor diyor cümlemiz. Sittetun ve sittune, sittetun zaidun sittune. altı artı yani toplama işareti olan artı, ziyade yani zade fazla. Sittune altı artı altmış yusavi eşittir, eşittir. Sittu, sittetun ve sittune altmış altıya. altı artı altmış yusavir eşittir altmış altıya. Bu sefer de yetmiş beş diyeceğiz arkadaşlar. yetmiş beş. Hamsetun ve seb'un. Hamsun ve seb'une yetmiş beş. Yusafiru hamsune ve seb'une musafiren. yetmiş beş misafir yolculuk yapıyor. Fit taireti. Fit taireti biliyorsunuz bu fi harfi cerdir. E, amildir. Tairete onun e, mamulüdür. Bundan dolayı son harekesi cer olacak arkadaşlar. İsmini e, cer yapar, mecrur eder. Bu halde e, ne diyeceğiz? Uçakta, uçakta yolculuk eden yetmiş beş misafir var diyeceğiz. Vahidun ve semanun seksen bir. Fi Türkiye, Türkiye'de vardır. Vahidun ve semanune seksen bir. Ne? Medinetun şehir. Medineten. Türkiye'de seksen bir şehir vardır. Tis'un ve tis'une doksan dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne haza ahi lehu. Muhakkak ki, muhakkak ki kardeşim için vardır. Muhakkak ki haza ahi bu kardeşim için vardır. Şöyle o zaman Muhakkak ki bu kardeşim için, bu kardeşim için vardır. Tis'un ve tis'une doksan dokuz ne na'ceten koyun vardır. Muhakkak ki bu kardeşim için vardır doksan dokuz koyun. Evet. Sonraki yüz sayımıza geçelim. Mi'etun mi'e. Fi kulli sumbuletin her başakta vardır. Her başakta vardır. Mi'etun habbetin yüz tane vardır. Evet. Her başakta, her başakta vardır. Mi'etun habbetin yüz tane vardır. yüz tane vardır. Evet. Bunu da tek seferde şöyle çevirmiş olalım. Her başakta vardır yüz tane. Evet değerli arkadaşlar, böylece İmam Hatip Meslek Dersleri onuncu sınıf ders kitabımızın otuz dördüncü sayfasında işlemiş bulunduk. Yüce Rabbim sonraki videolarda e, görüşmek nasip etsin bizlere. Selamünaleyküm.